Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürü Ali Tosun, Adıyaman Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından düzenlenen geleneksel üçüncü futbol turnuvası ödül törenine katıldı. Her yıl geleneksel olarak yapılan turnuvada iki yüz altmış öğrenciden oluşan yirmi altı takımın turnuvada mücadelesi vardı. on gün süren turnuva boyunca elli dört maç oynandı. Müsabakalar sonunda ödül töreni düzenlendi. Dereceye giren takımların kupa ve madalyalarını takdim eden Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürü Ali Tosun, müsabakalara katılan tüm öğrencileri tebrik ederek başarılarının devamını diledi. Ali Tosun ayrıca iki bin yirmi üç yılı İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavı sonuçlarına göre beş yüz tam puan alarak Türkiye genelinde birinci olan Adıyaman Anadolu İmam Hatip Lisesi Proje Ortaokulu öğrencisi Ahmet Akdağ'ı tebrik ederek ödüllendirdi.